Futbolda hata hep var ama kalecinin böyle bir lüksü yok çünkü bedeli ağır olur genelde. Yakın tarihin unutulmaz kaleci hatalarında 19. sırada Adnan Karahan var. Sol kenarda sançay, orta pozisyonu. Şimdi orta attanı kucağına tuttu elinde. Birinci muzda Karahan. 2001-2002 sezonu. Antalyaspor zorlu Ali Samiyen deplasmanından bir puana çıkarmak üzere ama sahneye kendi kalecisi Adnan çıkıyor ve topu elinden kaçırıyor. Böyle hataların cezasını hemen kesme işini çok iyi bilen Ümit Karan takımını 2-1 öne geçirip 3 altın puanı İstanbul'da tutarken maç sonu açıklama yapan Adnan aslında her şeyi özetliyor. Elimizden geldiğince mücadele ediyoruz. Antalya Spor'da Oliver Kahn vardı mı ben oynuyorum. hatayı yapıyor. Son dakika hatasını Olur. yapıyor. Olur. Ümit Saranın golü. Kaleci Adnan'ın inanılmaz hatası. Elimizden geldiğince mücadele ediyoruz. Antares vardı, Oliver Kahn vardı evet. ama ben oynuyorum. Ümit seviniyor. 2001-2002 sezonu. Antalya Spor zorlu Ali Samiyen deplasmanından bir puana çıkarmak üzere ama sahneye kendi kalecisi Adnan çıkıyor ve topu elinden kaçırıyor. Böyle... Son son dakika, ümit koşuyor, ümit attı, ümit attı. attı. Son dakikada gol geldi, Galatasaray'ın golü geldi. Adnan'ın inanılmaz hatası, trajik bir an. Adnan nerede? Üstünden kahroluyor. oluyor. Sol orta pozisyonu. Şimdi orta ve Gol oldu. Gol oldu. Gol oldu. Hataların cezasını hemen kesme işini çok iyi bilen Ümit Karan takımını 2-1 öne geçirip 3 altın puanı İstanbul'da tutarken maç sonu açıklama yapan Adnan aslında her şeyi özetliyor. Elimizden geldiğince mücadele ediyoruz. Antalya Solda hata hep var ama kalecinin böyle bir lüksü yok çünkü bedeli ağır olur genelde. Yakın tarihin unutulmaz kaleci hatalarında 19. sırada Adnan Karahan var.